Evet Erdal abi, 5-2 bir galibiyet aldınız. Ligimizin başında gördüğümüz FSM 1453 artık daha güçlü bir halde görüyoruz. Toparlanmış bir halde görüyoruz. Bu ikinci galibiyetinizi aldınız ve bu seriye devam etmenizi ümit ediyoruz. Sen de gollerinle, takım oyununla, paslarınla, konuşmalarınla takımına çok yardımcı oldun. Ve bu maçı kazanmada büyük etkin oldu. Ne düşünüyorsun, ne söylemek istersin?
Önce şunu söyleyeyim. Önce söylenmesi gereken, hakem bugün sürekli avantajı oynatmaya çalıştı. Oynatmaya çalıştı. Avantajı, evet, kesmek istemedi.
Kesmek istemedi.
İki takım da faydalansın diye. Ortam biraz gerildi ama rakip müthiş centilmendi.
Çok iyi.
Hakikaten çok efendi arkadaşlar. İlk maçta 5-0'lık bir skorla mağlup olmuştuk. Bu onun öcü sayılmazdı. Öyle bir şey yoktu.
Yok asla.
Eğleneceğimizi tahmin ediyorduk. Güzel bir maç olacaktı. Oldu da önce onlara çok teşekkür ederim. Çok sakin gençlerdi. Onun ardından takımımız ilk 4 hafta tam olarak, tam kadro olarak sahaya çıkamadı. Daha sonra teker teker takıma katıldık. Eski FSM'yi yaratmaya çalıştık. Sanıyorum ki şimdi artık FSM eski gücüne kavuştu. Alper de geldi. Sağlam bir şekilde, diri bir şekilde. Zaten onun gelmesi özgüven olarak bize ekstra bir puan. Yani dediğim gibi takım bundan sonra kendine geldi. Artık çok keyifli maçlar olacak. Kazanacağız, kaybedeceğiz. Önemli değil. Ama çok güzel maçlar olacak. Kendi arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Rakibe de çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Biz de başarılarınızı diliyoruz. Evet Rıdvan abi, sen de defansın vazgeçilmez misin? Bugün de yine birçok topu çıkarmayı başardın. Senin de düşüncelerini alalım takımın hakkında.
Vallahi bu akşam hakikaten çok zevk aldığımız bir maç oldu. Yensek de yenilsek de bizim için bir şey fark etmeyecekti. İlk maç evet beklemediğimiz bir skor oldu ama takımımız gerçek gücüne kavuştu. Yeni gelen arkadaşlarımız, geçen seneki kadromuz aynı şekilde oturdu. Rakibe de buradan yaşça ben onlardan büyüküm, belki abileriyim. Yani sert yanlış hareketlerimiz olmuşsa özür diliyorum. Çok efendi takımlar, çok efendi arkadaşlar onlar da. Bundan sonraki maçlarımıza bakacağız, yolumuza devam edeceğiz.
Biz de başarılarınızı devam ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Eyvallah.
Çok sağ ol.